Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sağlıklı bir o kadar lezzetli olan terbiyeli tavuk çorbasının tarifi ve yapılışını anlatacağım. Hadi videomuza geçelim. Malzemeler: bir adet kalçalı tavuk budu ya da üç adet baget, iki adet defne yaprağı, yarım tatlı kaşığı tuz, iki litre su, bir çay bardağı tel şehriye. Terbiyesi için bir su bardağı yoğurt, bir virgül beş yemek kaşığı un, bir adet yumurta sarısı, yarım limonun suyu, bir çay kaşığı tuz. Sosu için bir yemek kaşığı tereyağı, pul biber, kuru nane. Nasıl yapılır? Tavuğu tencereye alıp tuz ve defne yaprağı ile birlikte iki litre suda haşlayın. Tencereden tavuğu alıp etlerini ayıklayın ve bir çatal yardımıyla didikleyin. Tavuk suyunu ocağa alıp altını yeniden açın. Yoğurt, yumurta ve unu iyice çırparak pürüzsüz bir kıvam elde edin. Ocakta ısınan tavuk suyundan kepçeyle alıp terbiyeyle karıştırarak ılınmasını sağlayın. Ardından terbiyeyi tavuk suyuna ekleyip karıştırın. Son olarak tel şehriyeyi ilave edip ara sıra karıştırarak kısık ateşte on dakika kadar pişirin. İçine didiklediğiniz tavuk etlerini de ilave edin. Çorbanızı kaselere bölüştürün. Üzerine kızgın tereyağında yakılmış pul biber gezdirin, kuru nane serpin ve sıcak servis yapın.